Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar. Tozkoparan'da 4. ayda 2020'de riskli karar alındıktan sonra sorunlar başladı. 6306 yasanın 6 aya dayanarak ikamet eden vatandaşların bina kapılarına tebligatlar yapıştırıldı. 30 gün içinde tahliye edilmesi istendi. Yoksa elektrik, doğalgaz ve sularının kesilecekleri vatandaşlara tepki göstererek sonucunda Sayın Bakan Green Park Oteli'nde bir toplantı düzenlendi. Bakan orada hak sahiplerine bir açıklama yaptı. Sözleşmeleriniz hazır dedi, imzaya gidin. Hak sahipleri muvaffakatname imzalatmak istendi. Hak sahipleri de imzalamadı, yargıya taşındı. Mahkeme vatandaşı haklı bularak yürütmeyi durdurma kararı aldılar. Sayın Başkan, zaman kaybetmeden hak sahipleriyle bir araya gelip iki tarafını da mutlu edecek bir şekilde sözleşme hazırlayıp oradaki sıkıntıyı
Ya Musa Bey, pardon, özür diliyorum, sözünüzü kestim ama verdiğiniz bilgi doğru değil.
evet.
Yani muvaffakatname değil, vatandaşlarımıza
Sadece başlığı değişmiş başkanım.
evet sözleşme imzalatılıyor.
Daha önce
Dolayısıyla lütfen doğru bilgi verin.
başkanım, daha önce orada muvaffakatnameydi.
Buyurun.
Ona itiraz edince o sadece başlığı değiştirdi, sözleşme olarak değerlendirildi. Sözleşmeyi hazırlayıp oradaki sıkıntıyı çözmekte fayda var. Yoksa bu konu kısa zamanda bitecek gibi görünmüyor. Bir de sürekli orada bir raporun alındığını, üniversiteden alındığı bir rapor var. Bakanlığın aldığı diye söyleniyordu. Cerrahpaşa Üniversitesi'nde İnşaat Bölümü 2. Doçent, 1. İnşaat Yüksek Mühendisi, Doçent Doktor Berk Kubilay Keleşoğlu tarafından rapor verilmiş. Oradaki oturan hak sahipleri de araştırma için gelmediklerini söylüyorlar. Rapor nasıl verildi? O da muamma. Ve bunu da oradaki doçent Kubilay Keleşoğlu'na hukukçular bizzat ulaşmışlar. Bakanlığın talebi değil, Güngören Belediye tarafından bize talep edildi. Biz de bu raporu o şekilde verildiğini söylüyorlar. Yalan gerçek o hukukçuların ve oradaki dernek başkanının söylemi. Teşekkür ederim.
Evet.